Merhaba arkadaşlar, İbrahim'in kutusuna hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere e, arabanıza e, telefon ile numaranızı yani eşleştirmeyi göstereceğim. Bluetooth ile nasıl yapılır. Bunun amacı şu arkadaşlar. Örneğin yolda gidiyorsunuz. E, biri sizi aradı. E, telefonunuzu da e, arabaya bağlamışsınız yani Bluetooth ile. Direkt şu kısımda e, arama arayan kişi is, e, numarası falan her şey gösteriyor burada. Direkt tıkladığınızda açılıyor. E, Arabanın her tarafından ses geliyor, yani içeri bölümünden direkt konuşuyorsunuz. Yani yolda giderken bile hiç telefonu almadan, yani elinize almadan, kullanıp kullanmadan direkt buradan tıklayıp konuşabiliyorsunuz. Şu an sizinle konuştuğum gibi. Aynen böyle arkadaşlar. Ee, nasıl yapıldığını gösterelim arkadaşlar. Ee, öncelikle e, destekleyecek onun için her e, arabanın farklı menüleri vardır. Ee, benimki ise şöyle şuradan. Ee, buradan menü kısmına bastığımda e, sizler de nasıl bir şekilde bastığınızda bir şekilde telefon veya Bluetooth gibi bir şey gözükecektir. Ee, ben bastığımda e, telefon kısmına geliyorum. Burada e, desteklediği birçok şey var. E, bize lazım olan şey Bluetooth iledir. E, Bluetooth cihazlarda e, arama yapıyor şu an. E, telefonumuzu şöyle açtığımızda Şöyle açtığımızda e, Bluetooth'u şöyle açalım arkadaşlar. Evet, birbirlerini şu an görmelerini bekliyoruz. Evet, birbirlerini buldular arkadaşlar. Ee, benim burada page olarak gösteriyor. Orada mavi olarak gösteriyor. Şöyle tıklayalım arkadaşlar. Ee, evet, burada evet mavi sistemine bağlanmasına izin istiyor. Evet diyeceksiniz. Ee, burada da eşle kısmına bastığımızda e, gösterilecek arkadaşlar. Ee, burada e, yine evet diyoruz arkadaşlar. Ee, burada telefonunuza gelen onaylama sistemine izin ver dediğinizde e, şurada bağlandığını göster gösterilecek arkadaşlar. Evet, şimdi şu an bağlandığını gösteriyor. Ee, e, şöyle şuradan gösterelim arkadaşlar. E, numaralar çıktı. Her şey çıktı buradan. E, tel e, bölümünden, e, klavye bölümünden istediğiniz numarayı şuradan hemen tuşlayıp arayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, arama listesi şöyle aradığımız eski e, numaralar, seçenekler bölümünden e, istediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, dediğim gibi çok e, güzel bir sistem arkadaşlar. Şöyle yine radyo bölümüne geldiğimizde e, gösteriliyor arkadaşlar. E, dediğim dediğim gibi işte şurada önemli olan kısım şu an mesela e, yolda giderken e, biri beni aradığında direkt şurada şu kısımda e, bunun yerine direkt arayan kişi göz, gözükecek ve e, ses gelecek, yani arama sesi gelecek.
E, tıkladığımda, açtığımda direkt konuşuyorum. Yani şöyle konuşmaya başlıyorum arkadaşlar. E, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.